12 liralık takladayız. 12 liralık yüzük bağla, ne olursun yüzük bağla. Ananı avradını, mavi bağla peşine. Mavi mavi. Oo, kasa gidiyor. Fırsat lan. Ananı avradını. Ananı avradını. 77 lira var ortada, 200x var. Oğlum ben var ya köpek gibi böyle farmlıyorum, bana gelmiyor ya. Deli oluyorum kanka. Ama senin gönülden tebrik ediyorum. 15.480 lira hem de 12 liraya. Yapıştır gelsin. Dedem dedem bok gibi düşürdü 500x'i dedem. Güvercinleri patlatır mı? Başına baston baston baston. Ulan baston düşsene kahve fincanı yerine. Ama kardeşim 8 liraya alınabilecek en hızlı 7000 liraya aldın. Tebrik ediyorum seni kanka. Geldi 6600 olduk kankalar. Onunu avradını 1000x kaçtı. 1000x kaçtı baba tekte lan lan var ya. Ulan var ya şu an max geldiydi ya. Kum saati. Ah be canım anca x atıyorsun lan. 1286. Abi şuna bak, 6 lira ne? Sen ananı avradını 350x kaçtı abi. Ulan girişe bak, mavi aldı. Yüzüğe kadar git be. Vallahi aldı. Mavi kupa yapar mısın bize? Mavi kupa yapar mısın peşine? Abi sen ne yapıyorsun? Bu nasıl bir oyun? Felaket bir kara. Max win geldi. Ama düşünsene betin yüksek olduğunu. Tebrikler. Evet dostlar, hayatınızın en güzel farmını izleyeceksiniz dedi kardeşim. Güzel de başladı 500x ile derken 750x oldu. Kral tacı istiyorum be. Yok mu bir kral tacımız? Of. Kum saatini de bağla. Efsanesin sen ya. Paraya bak. Tekte max geldi ya lan. Tekte 50 bin lira kardeşimiz, tebrik ediyorum. Kasa oldu 4,5. Oy güzel yerden bağladı bu sefer ve tam tamına 4000 lira tek kalemde. Kasa oldu 8700, tebrik ediyorum. Şimdi gerisi gelsin. Şimdi o 256'ların hakkı gelecek gibi. Son 9 güldürür mü? 512'ye kadar çıktık, tek kalemde 2000 lira geldi. 10.000 lira oldu. Oy 100x daha gitti. Derken 38, 28x daha geldi ama kum saati patlattı. Şaka yapıyorsun. Gelen paraya bak. Baba 10 saniyede kasa 74K, tebrik ederim.